Yani bunu yapmak istemiyordum. Hayatım boyunca on dört senelik LoL hayatım boyunca hiçbir hesapta olmayan karakterin videosunu çekeceğim için
Tarih yazılıyor.
şu an harbi tarihi yazıyorum. on dört yıl ve ilk defa. Yapacak bir şey yok. İlk defa Shaco oynuyoruz kardeşim. Lan yine geç kaldım ya.
İçeri içeri.
Ya bak Elijah abi izledim, burada atıyordu ellinci saniyede kaçırdım ya. Hadi bakalım, umarım keseriz, umarım başarırız bunu. Yılların oyuncusuyum ve ilk defa Shaco oynayacağım arkadaşlar. Skill'lerine dair hiçbir şeyi bilmiyorum. Sadece ilk nasıl başlanır diye Elijah Iraş abinin videosunu izlemiştim. O da o kadar yani. Yani skill'lerine kadar hiçbir şeyini bilmiyorum karakterin. Hadi bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar yorumlarda Burcu'yu dışlamayın. Üzülüyor kız sonra Discord'da.
Ağlıyorum arkadaş.
<laughs> Şimdi yoruma gelip de Shaco böyle mi oynanır? Shaco böyle oynanmaz yazanları döverim. İlk defa oynuyor şurada. Oyna lan.
Abi bir tane vurayım. Heh. Ha, bana kalmadı ki.
Ulan Zed, ulan Zed. Aa geldi ayı.
Base atacağım.
Geldi ayı geldi.
Gel seni getireyim eyle. Lane'e sokayım.
Ha, hiç belli olmayacak şimdi. Ay anasını satayım ya. Aman ama kutuya gitme, tamam mı? Ha.
Kestim zaten anasını.
He. Aa, aa, kaşarına.
Hadi Cem bensiz ölüyor.
Sen bir de onların halini gör.
Ananı satayım, ne oluyor? Ayı olayın olayı olayı ya. Bak karakterin skill'lerine dair şunu bilmesem de bildiğim tek şey var. Karakteri değil oyunu bilmek önemlidir. Vur oğlum şuna.
Büyük ben de küçükleri al.
Ulan hırsız.
Benim benim.
Çaldı ya. Geliyorum Zed. Gel gel. Tamam, ultisini aldık. Karakterin maksimum damage'ini de bilmiyorum ki. Kanka o numarayı bir daha yemezler be. Ama aklımdaki fikri engellemelerine mani olacak bir şey yok.
Ya oynarmış gibi yapsanıza.
Mid yardım istiyor.
İstesin. Dayı şunu ataydın ya. Güzel, çok iyi. Ölme lan.
Heal.
Allah. Geliyorum. Ultim var. Ultisi bölünüyordun değil mi? Aynen. Dedim dayılarız dayılarız. Minyonları ittir.
Çıkamıyorum ki şeyden anasını sattım.
Oğlum totem var lan burada. Bir görüş alabilecek mi? Varlar mı hala? Anasını satayım, her yerde totem var ya. İttirsenize şu lane'i.
Tuttu.
Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Minyonlar öleceğim. <laughs> Döneceğim ona. Anasını satayım ya. Ayı geliyor, ayı geliyor. Dur lan şurada plate var, şundan alalım bir tane. Kaç.
Geliyor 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 geliyor.
Ananı sikeyim.
Hadi Allah'a emanet.
Ananın
Sen hayırdır emmi oğlum.
Hadi bakayım. <laughs> Oğlum üstümde benim niye beş K, dört, üç K para var? Ulan bir tane doğru info veremedim.
beş dört üç.
<laughs> Bir tane doğru infom yok. Bu, bu hangi köpek? Sivas Kangalı. <laughs> Ne zaman aldınız? iki ay sonra. Bir tane de ebedi alalım. Umarım doğru eşyaları çıkıyorumdur da. Şaka videosu ne izlerim ne oynarım, ben başıma bela ettiğiniz şeye bak ya. Sen ultunu atacaksın mı? Vallahi Qiyana çalmasın diye ulti multi her şeyi attım. Ama ultisinin hasar vermediğini unuttum. Hay arkadaş ya.
Çok minyon var.
Oynarım ben. Hayatta nerede? Ananı avradını. Help me.
Siz beni basit bir support mu zannettiniz? Ben anlamadım.
Götüm sıçıyor.
Götünün zaten amacı amına. <laughs>
Hayır yani korkudan. Sometimes your words just hypnotize me. Gel yardım edeyim artık. Ananı sikeyim.
Amına koydum. Senin amına koydum böyle oyun sonunda. Bak eşini eşini nasıl keseceğim şimdi, artık eşin yok senin.
Arkaya yardım ediyorum. Artık sana yardıma geleceğim. Amına koyayım ya.
Hadi lan orada. Ben, ben ne dedim? Eşini keseceğim demedim mi? Bundan sonra eşin olmadan devam edeceksin oyuna.
Bu neyi ettik ya böyle karı koca? Gel karıcığım.
Roller değişti artık, veren taraf sahip.
Amına koyayım, önceden ben mi veriyordum? Ne demek istiyorsun?
Bu akşam yok.
<laughs> Başım ağrıyor.
Silahım ağrıyor.
<laughs>
Topçuk alacaklar galiba.
Sanırım evet.
Neycik?
Anasını satayım, dışarı çıktım. Okey. Aa, geliyorum lan Qiyana.
Ona, ona çok Bota indim.
Bu niye ölmüyor la? Gelme gelme gelme, istemiyorum. Ay.
Bot lane doğdu, haberin olsun.
A'da oynarken W fullemeyi hiç şey yapmıyorum. Umarım doğru yapıyorumdur.
Ay kocacığım, karıcığım.
Bırak, bırakın lan kocamı.
Geliyorum. Taş alıyorum. Ananı sikeyim, nereye doğru atıyorum? Ah, ah, ah.
Çok vuruyor lan bu. Shaco bu kadar mı vuruyor? Yani oyunlarımda normalde her zaman Shaco banladığım için hasarını da bilmiyorum.
Geliyorum.
Ama onlar benim eriklerim. Haberin olsun.
Özür dilerim karıcığım.
Anam anam onlar benim çocuklarım.
Hanım hanım.
Çalsanız onu. Çalsanıza. Ne olur çalın ne olur. Helal be. <laughs> Burcu öldü ama olsun dedi.
Ya ne de?
<laughs> Ya oğlum bu ne ya? Ben daha oynamak istiyordum ya.
<laughs> Ya ben de oynamak istiyordum ya.
Yeter arkadaşlar ya. Shaco yeter oğlum hadi.